Bugün talihsiz bir olay yaşadık. sekiz yaşında küçük bir kızımız kayaktan kaydıktan sonra içeriden çıkamadı. Kardeşleri de telaşla onu arayınca ben de kalktım, atladım havuzda. Ee, hep birlikte bütün halk da telaş olmuş. Ee, arkadaşı sudan çıkarttık. İlk müdahalede bulundum. Kalp masajı ve e, suni teneffüs yaptığım esnada sağlık çalışanları hemşire olduklarını söylediler. Onlara emanet ettik arkadaşımızı da. Hayata döndürdük çok şükür. Ben ilk kalp masajından sonra nefes alıyordu. Gönül rahatlığıyla e, sağlıkçı arkadaşlarımıza da emanet ettik. Ambulans aradık, geldik. Bizim için önemli olan e, sağlığın yerinde olması.
İlk, ilk çıktığında nefes alıyor muydu? Bir de ondan sonra ağladınız herhalde. O anki duygularınızı anlatabilir misiniz?
İlk çıktı, e, kardeşimiz ilk çıktığında sudan nefes almıyordu. Ben o yüzden e, zaten kalp masajı ve suni teneffüs yaptım. E, daha sonra karnında inme çıkma oldu. Nefes almaya başladı. Daha sonra sağlık çalışanları da çok güzel bir şekilde müdahale ettiler. Onlara da teşekkür ediyorum. E, olayın şokuyla tabii ki biz de çok üzüldük. Ben biraz duygusal anlar yaşadım tabii ki. Bu şekilde gerçekleşti. Şu an sağlığı yerinde çok şükür. Bu kadar. Umarım bir daha böyle kötü günler yaşamayız.
Şu an bugün siz ilgilisiniz.
Buraya gelir misin?
Yani buranın sorumlusu şu an. Duygu Hanım, Duygu Hanım.